Pis, adi bir kaçakçısın demen lazım.
Albora topraklarından çıkış yasağı olan pis bir silah kaçakçısısın.
Empati yoksunu,
İnsan sıcaklığı nedir sen bilmiyor musun?
sevgisiz.
Sen hiç sevgi görmedin mi? Hiç ilgi görmedin mi? Sen ailesinin bütün yükünü sırtında taşıyan çok mutsuz bir adamsın.
Kilidi aç. Alya! Kilidi aç!
Yapma.
Alya kilit, kilit. Aç kilidi.
Çünkü senden nefret ediyorum. Senden nefret etmek istemiyorum. Hastaneye sür o zaman, olmaz böyle.
Tamam, seni doktora götürmem lazım.
İstemiyorum, tamam.
Benim için de senin için de bu söyleyeceklerim çok zor. Koru onları Cihan. Koru. Ve Alya ile evlen.
Yok, bunu bana yapma. Boran, bunu bana yapma.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Rica ederim. Bana bak. Bir de o el kalkmayacak ha. Alya!
Ne yapıyorsun Cihan?
Ölebilirdin Alya.
Niye söylemedin Demir'e? Şeyda'nın sana aşık olduğunu. Taş kalplisin.
Adam yeterince acı çekmişti çünkü.
Cihan ne olur kendine gel. Ben Bora'nın karısıyım. Ben Cihan Albora'nın karısıyım.
Ben sevdiğim zaman ömür boyu onunla olmak isterim. Ben onunla yan yana yürümeyi çok isterim. İncilmemen için elimden geleni yapıyorum Alya. Sen mutlu oldun mu?
Seninle evli kaldığım her an inciniyorum. Oldu.
Sanki biz sana çok bayılıyoruz da. Seviyorum.